Haberlercom stüdyosundan herkese merhaba. Habermetre'nin iş ortaklarına servis ettiği Şirketler Gündemi isimli bültenden derlediğimiz haftalık Şirketler Gündemi'nde bu hafta markaların on dokuz Mayıs özel gün iletişim çalışmalarıyla Metaverse ve N F T girişimleri ön plana çıktı. İspanyol B B V A gönüllü pay alım teklifiyle yirmi iki milyar yedi yüz elli sekiz milyon T L ödeyerek Garanti B B V A'nın yüzde otuz altı nokta on ikisine tekabül eden miktarda hisse satın aldığını açıkladı. Böylece B B V A'nın Garanti B B V A'daki pay sahipliği oranı yüzde seksen beş nokta doksan yediye ulaştı. Samsun Ticaret ve Sanayi Odası'yla Samsun Ticaret Borsası'nın tamamlanan yeni hizmet binaları düzenlenen törenle açıldı. Tören sırasında Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu'nun açtığı standta Türkiye'nin ilk yerli otomobili TOGG, İstanbul ve Ankara'dan sonra Samsun'da sergilendi. TOGG C E O'su Mehmet Gürcan Karakaş basın mensuplarına yaptığı açıklamada otomobilimizi iki bin yirmi üç yılının Mart ayından itibaren artık caddelerde de görmeye başlayacağız dedi. Tesla Türkiye C E O'su Kemal Geçer, markanın Türkiye'ye resmen girişi için çalışmaların sürdürüldüğünü açıklarken faaliyetler resmi olarak başlamadan satış ya da ön satışlarında başlamayacağını ifade etti. Geçer, Tesla ürün ve servisleri sadece kendi mağazalarımızda ve kendi web sitemizde sunulacaktır dedi. Vodafone Decentraland'de hizmete giren Vodafone Metaverse mağazayla Türkiye telekom sektöründe Metaverse'de mağaza açan ilk operatör oldu. Vodafone grubu ülkeleri arasında da bir ilk olan ve Vodafone'un yeni nesil perakende anlayışına uygun olarak tasarlanan mağazada müşteriler Vodafone'un ürün ve hizmetlerine yeni nesil bir dijital deneyimle ulaşabiliyor. Samsung, Türkiye'de de dijital sanatın gelişimine katkı sunacak Dart Dijital Sanat Platformu'nu tanıttı. Türkiye'nin dijital sanat ve N F T teknolojileri alanında öncü isimlerinden oluşan bir uzman kuruluyla birlikte tanıtılan platform, hem dijital sanatın dünyadaki gelişimi hem de Türkiye'de bu alanda yaşanan yenilikler hakkında güncel, yol gösteren ve bu alanı sahiplenen bu platform herkesin kullanımına açık olacak. Yapı Kredi, gelecek kuşaklar için emanet olarak sakladığı Atatürk'ün kişisel eşyasından oluşan koleksiyonu N F T'ye çevirerek on dokuz Mayıs'ta Metaverse'te sergilemeye başladı. Sergide Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'e ait madalyalar, kehribar tesbih, ahşap baston, gramofon ve Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'ın gözlük çerçevesi gibi son derece nadide eşyaları N F T olarak yer aldı. Özlenen on dokuz Mayıs coşkusu Vestel'le yeniden canlandı.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı'nda milli mücadelenin ilk adımının atıldığı Samsun'da halk on dokuz Mayıs'ı yeniden yaşadı. Binlerce kişi Batı Park'ta buluştu. Tıpkı eski on dokuz Mayıs'lardaki gibi kortej geçişleri, bando takımları, Türkiye Jimnastik Federasyonu sporcularının jimnastik ve trambolin gösterileriyle tam bir bayram kutlaması yapıldı. otuz beş bini aşkın kişinin katıldığı Vestel Gençlik Festivali'nin son sürprizi ise Yalın konseri oldu. Atatürk Kültür Merkezi içerisinde yer alan Türk Telekom Opera Salonu için düzenlenen gala, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı ve Türk Telekom Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Fatih Sayan, Türk Telekom C E O'su Ümit Önal'ın yanı sıra spor, siyaset, kültür ve sanat dünyasından çok sayıda ismin katılımıyla gerçekleştirildi. Türk Telekom C E O'su Ümit Önal, Türkiye'nin kültür ve sanat belleğinde iz bırakan, yenilenerek geniş ve kapsamlı bir kültür kompleksine dönüşen Atatürk Kültür Merkezi'nin ana destekçisi olmaktan büyük gurur duyuyoruz dedi. I N G Grubu Global İcra Kurulu üyesi ve Pazar Liderleri Bölgesi Başkanı olarak görev yapan Pınar Abay, bu görevlerine ek olarak I N G Belçika Yönetim Kurulu Başkanlığı'na getirildi. Pınar Abay bu atamayla bankanın Belçika'daki yüz elli yıllık tarihindeki ilk kadın yönetim kurulu başkanı oldu. Türkiye İş Bankası ve Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi Paris iki bin yirmi dört Olimpiyat Oyunları için işbirliğine gitti. Banka iki bin yirmi dört olimpiyatlarında ülkemizi temsil edecek milli sporcularımıza yol arkadaşlığı yapmak üzere Olimpiyat Komitesi'nin resmi destekçisi oldu. Dünyanın önde gelen finans yayınlarından Global Finance tarafından bu yıl yirmi dokuzuncusu gerçekleşen Dünyanın En İyi Bankaları ödüllerinde Akbank bir kez daha Türkiye'nin en iyi bankası seçildi. Akbank Genel Müdürü Hakan Binbaşgil, güçlü likiditemiz, yüksek sermayemiz ve Türkiye'nin en iyi bankacılarından oluşan çalışanlarımızla Türk ekonomisini her koşulda desteklemeye devam ediyoruz dedi. Savunma sanayinde güvenlik güçlerine yüksek teknolojiye dayalı ürünler kazandıran Aselsan, sahip olduğu kabiliyetlerle ulaşım, enerji, sağlık, otomasyon başta olmak üzere bir dizi alanda çözümler üretiyor. Aselsan son olarak finans alanındaki ihtiyaçları karşılamak için de çalışmalara başladı. Aselsan finansal teknolojiler alanındaki ilk sözleşmesini yedi kamu bankası ve Bileşim A Ş ile imzaladı. Sözleşme kapsamında on bin A T M temin edilecek. Küçük esnaf ve sanayi erbabına uygun koşullarla kredi kullandırma amacıyla bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün himayesinde kurulan Halkbank, seksen dördüncü yaşına Türkiye'nin dördüncü büyük bankası konumuyla aktif büyüklüğünü dokuz yüz altmış beş virgül üç milyar T L'ye yükselterek girdi. Devlet Hava Yolları İşletmesi adıyla bin dokuz yüz otuz üç yılında beş uçaklık filosuyla kurulan ve şu an dünyanın en çok noktaya uçan havayolu şirketi unvanına sahip Türk Hava Yolları seksen dokuzuncu kuruluş yıl dönümünü kutluyor. Kuruluşunun seksen dokuzuncu yılında Türk Hava Yolları uçuş ağını yüz yirmi sekiz ülkeye, üç yüz otuz bir şehre ve üç yüz otuz altı uçuş noktasına yükseltti. Habermetre'nin iş ortaklarına servis ettiği Şirketler Gündemi isimli bülteni burada noktalıyoruz. Bir sonraki bültenimizle görüşmek üzere, hoşça kalın.